Merhaba, Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajları yorumlamaya, röportaj arkasında devam ediyorum ama her zaman olduğu gibi gündeme dair kısa bir parantez açmak istiyorum. Hala tartışıyoruz. Neyi tartışıyoruz? Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidarla ilgili, AKP ile ilgili, özellikle Süleyman Soylu ile ilgili ortaya attığı iddialar, bu uyuşturucu, Türkiye'de uyuşturucunun bu kadar yaygınlaşması ve farklı ülkelerden mafyaların gelip burada Türkiye'de cirit atmasının yarattığı tartışma ortamı devam ediyor, tartışılıyor. Kemal Kılıçdaroğlu Londra'ya gitti ama Türkiye'de kendisiyle ilgili suç duyurusunda bulunuldu. Kim bulundu? Süleyman Soylu'nun emri altında olan teşkilattan, ki Kemal Kılıçdaroğlu devleti ya da Emniyet Müdürlüğü'nü ya da İçişleri Bakanlığı'nı, bakanlığın bürokratik kısmını değil, Süleyman Soylu'yu, yani partiyi, AK Parti'yi hedef almıştı, eleştirmişti. Nedense tepki verenler, şikayete bulunanlar Süleyman Soylu'nun emri altında olan teşkilatlar. Garip ama gerçek. Bu arada şunu da sormak gerekiyor bir vatandaş olarak. En azından ben soruyorum. Siz hiç Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir uyuşturucuyla ilgili yargılanmış, yakalanmış ya da tutuklanmış herhangi biriyle bir fotoğrafını gördünüz mü? Ama Süleyman Soylu'nun o kadar çok fotoğrafı var ki, o kadar var ki yani o kadar olur. Daha ötesi yok. Gündemin bir diğer maddesi de Mahir Ünal istifa etti. Yok yok, çok özür diliyorum, istifa etmedi. Affını istedi. Affını istedikten sonra şu tartışma gündeme geldi. Mahir Ünal'a affını isteten bir unsur mu oldu? Herkes Devlet Bahçeli'yi işaret etti. Gerçekten Devlet Bahçeli mi sebep oldu Mahir Ünal'ın istifasına? Biliyorsunuz Cumhuriyet'le ilgili, Cumhuriyet dönemiyle ilgili çok enteresan şeyler söylemişti. Ve Devlet Bahçeli de bunun üzerine çok ağır, çok ağır bir konuşma yapmıştı. Hemen akabinde de Mahir Ünal'ın görevinden affını istediği o yazı açıklama geldi. Mahir Ünal sonrasından hatasını telafi etmeye çalıştı. Hata mı denir tabii, yani hata falan yok. Bilinçli yapılmış bir konuşma. Çünkü aynı konuşmayı daha önce de biliyorsunuz burada ben de dile getirdim. Hemen herkes dile getirdi. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da 8 küsür yıl önce benzer bir konuşmayı yapmış. O zaman akıllara şu soru geliyor. Mahir Ünal'a gösterdiği tepkiyi, aynı şeyleri, benzer şeyleri, belki de daha fazlasını dile getiren Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili neden Devlet Bahçeli tepki göstermez diye ister istemez insanın aklına geliyor. Öyle değil mi? Yani Mahir Ünal Recep Tayyip Erdoğan'ın iç sesi olmuş. Kendi iç sesini, daha doğrusu düşüncelerini sesli ifade etmiş. Aynı şeyleri Recep Tayyip Erdoğan da söylemişti. Sayın Erdoğan da söylemişti. Devlet Bahçeli neden Sayın Erdoğan'a tepki göstermiyor? Mahir Ünal'a gösterdiği tepkiyi. <laughs> Yani benimki de laf mı? Nerede gösterecek? O zaman akıllara bir başka soru daha geliyor. Acaba AK Parti'yi... <laughs> Yok canım, o kadar da değil ya. AK Parti'yi acaba Devlet Bahçeli... Neyse hadi o konulara ben girmeyeyim de röportaj arkasına geçeceğim. Röportaj arkasına geçeceğim ama ufak bir anımsatma yapmak istiyorum. Bu hafta sonu canlı yayını pazar günü yapabilirim. Çünkü cumartesi günü Bursa'da Korkut Ata Film Festivali var. Uluslararası Türk dünyası ile ilgili, tabii yine uluslararası oluyor. Türk dünyası ile ilgili filmler Türkiye'de gösteriyor. Onun kapanışı var. Cumartesi günü oraya gidebilirim. O yüzden canlı yayını pazar günü yapabilirim ve saatini de erkene almamla ilgili bazı talepler var arkadaşlardan. O yüzden 23 değil de 22'de yapabilirim. Bu anımsatmayı yaptıktan sonra hemen röportaj arkasına geçiyorum. Neyi sormuştuk? TOGG'u sormuştuk. TOGG, yerli ve milli.
Aslında bir gurur kaynağı sevincidir.
Acaba sen alabilecek misin?
Gurur duyacağımız bir olay.
Acaba yerli ve milli mi gerçekten diye vatandaşa mikrofon uzattık.
Önemli olan muhafazakar olur mu olmaz mı?
Bakalım vatandaşlarımız ne demiş?
O zaman gösterecek bir şey.
Alabileceğiz mi abi? Ben onu soruyorum. Ya vatandaş rahatlıkla alabilecek mi?
Şimdi alanmasına bugün biz alamıyorsak, bu kuşak alamıyorsa
Ya da sizin arabanız var mı mesela şu an?
ya nasıl aldı? Ekmeğimiz yok ki arabamız olsun.
Vatandaş rahatlıkla alabilecek mi sence?
Alamaz abi, nereden alıyor ya? Nasıl alacaksın şimdi? Bak ben evliyim, bir tane kızım var. 1,5 yaşında. Vallahi yeri geliyor bez bile alamıyoruz.
Araban var mı?
Yok abi.
Araban da yok.
Evimiz kira.
Hakikaten ya, sen alabilecek misin oradan beni izleyen AK Partili ya? Seviniyoruz, tamam, ben de seviniyorum, ne güzel. Biz yerli arabamızı imal edelim. Yani daha önceki videolarımdan biliyorsunuz yerli ve milli olduğu konusuyla ilgili kafalarda çok soru işareti var. Yerli ve milli nasıl olur? Nasıl olunur? Onunla ilgili daha önce birçok şey söyledim. Ama ben alabilecek miyim? Beni ilgilendiren konu bu. Sen alabilecek misin? Bazıları diyor ki Almanya'da herkes Audi mi kullanıyor, herkes BMW mi kullanıyor, herkes Mercedes mi kullanıyor, herkes Opel mi kullanıyor? Yalnız dikkat ederseniz bu saydığım markaların hepsi Alman ve yani son model arabalarını kullanmasa bile hepsi Türkiye'de çok fahiş fiyatlarla satılan modelleri Almanlar gurbetçilerimiz de dahil kullanabiliyor. Sahi ben alabilecek miyim ya? Tekrar soruyorum kendime ya. Ben niye seviniyorum ki o zaman? Yerli ve milli olup olmaması o kadar önemli mi? Alamadıktan sonra ister yerli olsun ister milli olsun. O arabayı satın alabilecek kimler belli. Hangi kesim belli. Neden ben onlar için seviniyorum? Bizim Türk ekonomisine nasıl bir katkı sağlayacak ki TOGG? Bunları soruyorum. Ve vatandaş bakalım devam ediyor anlatmaya.
Yani sıkıntı.
Şey diyorlar, herkeste <laughs> araba var diyorlar. Yani her evde, her insanda.
Abi şimdi ne oldu biliyor musun? Zengin adam daha çok zengin oldu. Fakir adam daha çok gariban oldu.
Biz nerede alacağız? Ben çok çok zor yani. Ben emekli adamım. Alamayız yani.
Gençler alır mı? İşte emekli alamıyor. Genç alır mı?
Vallahi ne bileyim abi, çok bu zamanda çok zor yani. Çok zor.
TOGG çıktı.
Evet, var.
Haberim var. Alabilecek misin abi? Var mı planın?
Maalesef. Maalesef. Yeni ev aldığım için alamıyorum.
Ha, ev almasan alırdın ama.
Tabii canım.
Tabii ya. Tabii canım ya. Alır ya. Alır ya. Abimizin tuzu kuru. Ev aldım, o yüzden TOGG alamıyorum. Ya aslında alırım istesem, değil mi yani? Gidiyorsun hemen parasını tak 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 sayıyorsun. Şu anda 900 ile 1 milyon lira arası olduğu söyleniyor. Tabii çıkacağı zaman, yani 2023'ün ortalarında herhalde çıkacak. 2022 demişlerdi ama yetişmedi olabilir. Bir takım aksilikler 2023'te çıkacakmış. Bakalım alabilecek, istese alır ama alamaz. Araba yani ev almış. Muhtemelen belki de arabası da vardır.
Durumum var yani.
Tabii canım.
Peki vatandaş alabilecek mi abi yani? Genele baktığın zaman görebiliyor musun? Yollar TOGG'larla dolup taşacak mı?
Hayat şartlarına göre hiç alabileceklerini düşünemiyorum. Çünkü hayat çok pahalı.
Çok gerçekçi arkadaşımız. Hayat çok pahalı. Gerçekten de hayat pahalı ya. Peki nasıl alabilecek ki insanlar bu kadar pahalılık içerisinde, bu kadar fahiş fiyatlar, sefalet, Türkiye'nin biliyorsun sefalet rakamları bir hayli arttı. Onu da sorduk vatandaşa. Onunla ilgili de video paylaşacağım önümüzdeki günlerde. Sen ne dersin de var. Videoyu tavsiye ederim. Sen ne dersin kanalında gidip izleyebilirsiniz. Çok enteresan şeyler oldu o videoda.
Ne düşünüyorsunuz? Alabilecek misiniz? Gençsiniz. Var mı?
Abi bu devirde zor be. Hani bu devirde gerçekten zor.
Ben alırım bence abi yani. Ben alırım bence abi.
Tahmini rakamlar var çünkü de.
Tabii ne kadar abi?
Yani milyon falan konuşuluyor.
Şimdi herkesin bütçesine kadar bir değeri vardır yani bir şey sağlarsalar daha iyi olur yani herkese göre.
Sence genel alabilir mi? Onu soruyorum.
Alabilir yani bence, niye alamaz?
Sorun yok.
Abi kafa 1 milyon arkadaşta ya. Herkes alabilir mi diye soruyor. Alabilir. Herkesi kendi gibi zannediyor. Hayvancılıkla uğraşıyormuş. Hayvancılıkla durumu iyi. Bazen günde 100 bin lira falan kazandığını iddia ediyor arkadaş, genç arkadaşımız. Bakalım.
Tabii.
Mesela arkadaşın alabilir mi?
Alabilir.
Ben almam. Ben alamam.
Alabilir. Niye alamayacaksın oğlum? Çalıştın mı senin de olur.
Ben
Çalış senin de olsun.
Yok, alabilir misin yani? Ben onu merak ediyorum.
yok bak, çalışsam da alamam kardeşim.
Niye alamayacaksın? Çalışsan sen de alırsın.
Hani mesela asgari ücretle çalışan insanlarımız var.
Önemli olan çalışmak. O alamaz, o kişi alamaz işte.
5500 lira maaş ya da 8000 lira maaş, 10.000 lira maaş.
Alamaz. Alamaz. Alamaz abi.
10.000 lira maaş aldığımı varsayıyorum. Kaç ayda alırım ben bu arabayı?
Abi kaç ay sürmez yani bu sene sürüyor.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Bak bak bak.
Kaç sene ya da yani?
Şimdi ben sana şöyle bir şey anlatacağım.
<laughs> 10 yıl sürüyor abi.
Bak bak. Ben sana ne anlatacağım?
<laughs> 20 yıl sürüyor yani.
Şimdi benim aylık
Yani deme yani, deme deme. Mevcut ülke koşullarında TOGG diye bir arabanın, TOGG adında bir arabanın yerli ve milli olduğu iddia edilen bir arabanın yapılıyor olması garibanı niye sevindiriyor? Ben bunu anlamıyorum ya.
TOGG'a öküzün trene baktığı gibi karşıdan bakacak insanlar yerli ve milli diye seviniyorlar. Ya niye seviniyorsun? Sen binemeyeceksin ki o arabaya. Belki çocukların, belki torunların. Olmasın demedim. Bakın bunu tekrar tekrar defalarca defalarca söyledim. Bir daha söylüyorum. TOGG'u üretelim. Bununla gurur duyalım ama gurur duyarken de şunu soralım. Ya arkadaş ben niye alamıyorum? Neden ülke ekonomisi, Türkiye'de yaşayan insanların ekonomisi yükselsin de herkes TOGG'a binsin? TOGG'a bindikten sonra BMW'ye, Mercedes'e, Audi'ye ne kadar lüks araba varsa hepsini alabilecek seviyeye gelelim ya. Bunu söylüyoruz ya. Bana hakaret eden arkadaşlar. Dangalak dedim diye geçen gün yazdım diye böyle güçlerine gitmişler. Yani kusura bakma ama yani dangalaklık oluyor ya. Alamayacağım bir araba sırf biz yerli yapıyoruz diye sevinmek dangalaklık, kusura bakma yani. Alabilecek misin? Alabileceksen eyvallah. Ama herkes alabilecek mi? Sadece kendini, sadece kendimizi düşünmeyelim. Benim dediğim bu. Sevinelim ama işte o sevinelimden sonraki amanın altını doldurmamız gerekiyor. Hemen açıyoruz. Ama herkes alabilsin. Sadece parası olan değil. O yüzden bizim yerli ve milli araba yapıyor olmamız, ekonomi düzelmedikten sonra, ekonomimiz düzelmedikten sonra milli paramız değer kaybetmişken, bu kadar değersizleşmişken, yani yerli ve milli olsa ne olur, olmasa ne olur?
Kazancım 100 bin lira olsa alırım belki.
Ya tabii ki de.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Normal bir insan şurada askeri insan hani askeri maaşa çalışıyor. 8 şu an 8 bin lira mı aldı kanka?
5,5 hala ya. Daha net belli olmadı.
5,5 değil mi? Ha 5,5. 5,5 bin lira maaş alıyor. 2 bin lira kiraya veriyor. Geri kalanını zaten kendi ailesiyle yiyor.
Oğlum tam işte o kişi alamaz zaten.
O kişi alamaz.
Alamaz.
İşte adam
Alamaz.
Sen dedin ki şimdi asgari ücretli alamaz.
sana bunu soruyor. Ben alabilir miyim diyorsun.
Tabii.
Ha.
İki tane asgari ücret alan da alamaz.
Asgari ücretli alamaz. Ya bunu böyle nasıl söyleyeyim,
<laughs> Doğru muyum?
3 tane de alan da alamaz baba
serbest çalışan kişiler
Şimdi
bence.
alabilir yani abi.
kaç asgari ücretli alabilir onu? Yani bir maaşı kaç asgari ücret olması lazım alabilmesi için sence?
Onu bilemem abi. Bilemem abi bunu. Bilemez.
30 bin yeterli midir?
Tabii.
30 bin falan alması lazım yani.
Tabii. 40 bin, 30 bin, 40 bin yani.
40 bin 30 bin.
Memur kişi alabilir mesela abi.
Açız açız diye geçiniyorlar yani. Boş bence abi ya. Çalışsınlar, bak bu adam hayvancılık yapıyor İzmir'de mesela. Yani 2-3 günde mesela kazandığı para 10 bin de oluyor, 20 bin de oluyor yani.
Yani arkadaşın mantığına bakar mısınız? Bakın arkadaşımız hayvancılık yapıyormuş. Diğer arkadaşını kastediyordu. Yani hayvancılık yapıyormuş. O aç aç falan yalan, çalışırsan kazanırsın diyor. Ya kardeşim defalarca söyledim, defalarca söyledim. Açız açız diyenler Afrika'daki insanlar gibi aç olduklarını ima etmiyorlar. Bu yüzden açız demiyorlar. Markete alışveriş ya da pazara alışverişe gittiğin zaman eğer ay sonunu getirmeyi hesap ediyorsan, düşünüyorsan bir şey alırken Düşünüyorsan ulan ben bunu alabilir miyim, param yeter mi diye düşünüyorsan işte bu açlıktır. Açız açız diyen insanlar bu yüzden haykırıyorlar. Anlatabildim mi? Yoksa elbette ki her insanın ağzından bir iki lokma geçiyor. Kimi soğan ekmek yer, kimi zeytin ekmek yer, kimi havyar yer, kimi ejder meyveleriyle beslenir, ayrı mesele. Sonuçta midenizden bir şey geçerse bir lokma, üstünüze bir hırka, biliyorsunuz o sloganı, bir lokma bir hırka. Bu kadar. Tamam da günümüz dünyası öyle değil ki. Sadece bir lokma bir hırkayla olmuyor mevzu değil. O yüzden açız açız diyen insanlar isyan ediyorlar. Birileri çok çok hak etmedikleri şekilde kazanınca, sen kazanamayınca, eğer sen tepki göstermiyorsan, hani dedim ya az önce, açtım ya böyle dangalak diye. Kusura bakma. Eğer sen buna tepki göstermiyorsan, işte o, bir daha yazıyorum bakın şuraya. Şöyle açıyorum, dangalaksınız eğer tepki göstermiyorsanız. Bu tepki göstermek de yakıp yıkmak değil. Konuşacaksınız. Nasıl bana tepki gösteriyorsunuz? İşte sizi kandıranlara da böyle tepki göstermeniz gerekiyor.
TOGG açıldı, evet, çok güzel. Memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun. Keşke her şey yerli olsa. Şimdi 8 tane ülkeden geliyor. Doğru muyuz? 8 tane ülkeden parçası geliyor ve burada birleşiyor. Yıllarca bize dediler Tofaş ve Renault bizim şeyimizdir, yerlidir. Hayır, yerli ve milli değildir. TOGG da yerli ve milli değildir ama inşallah hayırlı uğurlu olur, bilmiyorum ama yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Ülkenin hali ortada, insanlar aç, insanlar perişan. Hani asgari ücret bugün bir sadece ev kirasını verebiliyor. Efendime söyleyeyim, ben 53 yaşındayım, 8 senedir EYT'yi bekliyorum. Yani neresinden tutsan elinde kalıyor.
Alabilecek mi abi vatandaş? Onu da sorayım.
Ya ekmek alamıyor, nasıl TOGG'u alacak? 1000-1500 lira fiyat biçiyorlar, nasıl alacak? Yani bugün ekmek alamayan bir adam gidip TOGG'u nasıl alacak? Alabilir mi sence?
Vatandaş gayet net özetliyor ya. Ekmek alma derdinde insanlar, tok değil. Ama işin ilginci, ekmek alamayacak durumda olanlar TOGG'a seviniyorlar. Böyle garip bir durum ya. Aynı zamanda Che Guevara ne diyor? Özgürlüğün en büyük düşmanı halinden memnun kölelerdir diyor. Şu anda bizim ülkemizdeki herkes halinden memnun köleler. Memnunum diyor. Dünkü videoda biliyorsunuz, izlemişsinizdir. Kefen param yok diyor adam ama ekonomi iyi, ben memnunum diyor. Şikayet etmiyorum. Emekli çalışıyor. Kendi kefen parası yok ama memnun. İşte Che Guevara'nın kastettiği bunlar. Halinden memnun köleler.
5500 liraya çalışıp ev kirasını vermeyen bir insan gidip TOGG alabilir mi? Sizce alabilir mi? Yok, ben de size soruyorum. Burada herkese soralım. Arkadaşlar alabilir mi? 1500 liraya bir TOGG veyahut da 800 bin liraya bir TOGG alabilir miyiz?
Zaten abi. Zenginlerin işi abi o TOGG falan yani. Biz imkansız yani. Biz günlük geçim derdindeyiz yani.
Dediğim gibi sadece yerli ve milli olan bir tane vatandaş mal içine giriyor, sürüyor. Başka bir şey yok. Yerli ve milli olan mal sürüyor.
TOGG'u alabilir miyiz? Hiçbir şekilde.
Anlamaz abi. Kim anlayacak? Görüyorsunuz Türkiye'nin halini. Maşallah 20 senede batırdılar. Dünyada 5. ülkeydi. Kendi kendine yeten ülke. Şu anda sıfırdayız.
Ya aynen öyle. Dünyada kendi kendine yetebilen özellikle tahılda. Tahılda. Bugün geldiğimiz nokta tahıldan biz Ukrayna'dan, Rusya'dan buğday alıyoruz. Ya bak Ukrayna savaş halinde, Türkiye gibi Konya Ovası'ndan küçük ülkeler, Konya Ovası ya Konya Ovası kadar bizim bereket tahıl ambarı ve bununla ilgili yandaşlar gurur duyuyorlar. Gurur duyuyorlar. Abdurrahman, Abdurrahim Uzun mu ne bir adam var. Twitter'da biliyorsunuz kendisi doğalgaz uzmanı mıydı? Öyle bir şeydi. Twitter'da paylaşmış, millet dalga geçiyordu. Sayın Cumhurbaşkanımız bir emirle dünya lideri olduğunu kanıtladı. Hemen Ukrayna'dan tahıl gelmeye, buğday gelmeye başladı. İyi de arkadaş, ne oldu bizim kendi milli, yerli ve milli buğdayımıza ne oldu be? Ya ayıp be, vallahi billahi ayıp ya. Bizim kendi yerli ve milli buğdayımız, tahılımız yetmiyor. Neden? Neden? Eskiden öyleydi. Tahıl ambarıydık biz Orta Doğu ve Balkanların. Ne oldu? Hı? Neden çiftçimiz bu hale geldi diye soruyorum ama beyefendi dünya lideri. Dünya lideri. Bak hemen Ukrayna'ya, Rusya'ya söyledi. Gemilerle tahıl geliyormuş, Türkiye'ye geliyorlarmış. İyi de o bizim değil ki. Onlar bedava mı verecekler? Para vereceğiz. O para kimin cebinden çıkacak? Bizden, hepimizden, hepimizden.
Nasıl abi?
Güzel, gayet iyi. Türkiye'mize hayırlı olsun, güzel yani.
Alabilecek mi abi peki vatandaşlar?
Vallahi vatandaşlar biraz zor.
Onu sorayım ben.
Bu gidişat vallahi zengin olan alabilir.
Kim alacak abi o zaman?
Gariban nerede bilecek onu?
Ya da sen alabilecek misin mesela?
Ben mesela alamam. Ben bütçemiz belli. Biz asgari ücretle çalışan bir vatandaşız. Bizim almamız imkansız. Bankalara gidiyorsun. Bankalar bile dörtte bir kredi veriyor. Adam kredi vermiyor ki, alması zor yani onu.
Nerede alacağım? Nerede o para ya? Kaç para bir araba?
Alabilecek mi abi TOGG'u?
Nerede alacağım? 1 trilyon bir araba. O alırsa o alır. Ben nerede alacağım? Nerede bulurum o para? Yok ya, kimse yok. Ancak zenginler zor alır. Çok pahalı abi. 1,5 trilyon diyor. 1 trilyon diyor bir araba diyor. Kim alır onu? Gösteriyor şöyle. Milletin kandırma. Yalan. Başka bir şey yok.
Nasıl olacak abi?
Hiçbir şey olmayacak. Böyle gidiyor.
Ya şimdi bir de yerli milli tartışması var abi. Yani aracın yerli olup olmaması tartışılıyor.
Ha. Tartışıyor ama boş tartışıyor. Hep boş muhabbet. Hiç güvenme kalmadım. Yalan hep. Ne oldu? Doğalgaz buldular dediler. Ne oldu doğalgaz? Gelmedim. Aynı araba işi. Ne oldu araba diyorlar.
Seçim için bunlar kafa alma. Başka bir şey yok. Ev yapılacak. TOKİ'ler diyorlar, şu olacak. O da yok hiçbir şey.
Ya vatandaş inanmıyor ya. Vallahi inanmıyor. İnanan var mı? Var tabii. Olmaz olur mu işte? Biliyorsunuz videoları, röportajları izliyorsunuz ama biraz bakın bakın çok değil ya. Şu kadar şu kadar birazcık sorgulama yeteneği olan, sorgulama melekelerini yitirmemiş olan herkes durumun farkında. Doğalgazın yalan, TOKİ'lerin yalan, yerli ve millinin yalan olduğunu biliyor, görüyor insanlar. Görmek istemeyenler de dedim ya, halinden memnun köleler.
Güvenmiyor musun abi böyle?
Hiç inanmam. Hiç inanmam. Hiçbir şey inanmam. Hep piyasada görüyor. Hep yalan dalavere gidiyor. Gaz dediler, gaz yok. Evlerde de ev yapılacak, o da yok. Şimdi araba dediler, araba da yok. Hiçbir şey olacak yok.
Araba var da sana var mı?
Bizde yok. Hiçbir zaman olmaz. Nasıl alacak? 4 milyarda bir 4 milyar emekli maaş, 4,5 milyar maaş. Nasıl alacak 1,5 trilyon?
4000 lira.
He. 4000, 4600 lira.
4500 lira maaş diyorsun.
4500, 4600. Nasıl alacak o araba?
Bankasının tahmini şu an belli değil de
Bir kere oldu 4 milyar, 5 milyar bir kere oldu. En düşük. Bazı yerlere 6-7 milyar bir kere. Nasıl alınacak o ev?
vatandaş rahatça alabilecek mi? Bunu soruyorum.
Vatandaş bu asgari ücretle anca babayı alır abi. Ben sadece bunu söyleyeyim. Ülke belirli açılardan gelişiyor.
Ya aynen böyle, vatandaş ancak babayı alır. Babanın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Babayı alır. Babayı alır. Gelişiyoruz milletçe milletçe gelişiyoruz. Bak delikanlı neler söylüyor şimdi.
Hastanemiz gelişti diyorlar. Askeri alanda geliştik diyorlar. Tam ülke gelişiyor eyvallah, hükümet büyüyor. Hükümet kendini geliştiriyor. İnsan kendini geliştirmedikten sonra, insanların gelişmesi için, cebinin genişlemesi için bir adım atmadıktan sonra bunlar nasıl olacak bu işler?
Aynen öyle ya. Aynen. Hükümet genişliyor diyor bu arada ha, hükümet. Akıllı çocuk. Çocuk sorguluyor. Hükümet yani iktidardakiler gelişiyorlar. Bu anlamda kendi kendi etraflarını genişlettiler. Gelişiyorlar, zenginleşiyorlar. Halk yok. Nasıl olacak bu iş?
Yani diyorsun ki örnek veriyorum, yollar, köprüler, hastaneler yapılıyor ama vatandaş eksiye düşüyor.
Aynen öyle abi. Anlattığım şey bu. Ülke gelişiyor ama vatandaş gelişmiyor. Vatandaş gelişse zaten
Yanlış söylüyor. Ülke gelişmiyor. Ülkede gelişmiyor. Gelişen az önce söylediğiyle şimdiki aslında aynı şeyi ima ediyor. Yani ülke gelişiyor derken ülkenin geliştiği falan yok. Nerede gelişiyoruz? Hangi teknolojiyi üretiyoruz? İHA'lar, SİHA'lar mı? Yerli ve milli araba mı? Ya biz buğdayı az önce konuştuk, söyledik ya. Az önce daha. Tahıl buğdayı bile Ukrayna'dan savaşan Rusya ile savaşan Ukrayna'dan alıyoruz ya.
Bunun nasıl bir gelişmedir arkadaş ya? Tarım ülkesidir. Dört tarafımız dağlar, ovalar, her tarafımız ırmaklar, deniz, üç tarafımız deniz, her tarafımız ya bereket kaynayan bir Anadolu'da biz bugün buğday sorunu yaşıyoruz ya, tahıl sorunu yaşıyoruz ya. Ekmek kaç para olmuş arkadaşlar ya? Ayıptır ya.
Gelişse zaten bütün sorunlar çözülecek. Vatandaşın mutlu olmasına bağlı her şey. Vatandaş mutlu olursa niye yani Avrupa'da kimse siyasetten haberi yok, kim var başta haberi yok. Burada küçücük çocuklar siyaseti takip ediyor. Şeyleri tanıyor, başkanları tanıyor. Onu benim anlatmak istediğim o yani. TOGG'un çıkması halkın yararına değil. Madem Avrupa standartlarında bir şey abi, yine Avrupalılar gelir alır, Türk halkı da şöyle bakar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Avrupalılar gelir alır, aynen bizim arkadaşın verdiği poz gibi, öküzün trene baktığı gibi bakar. Bu genç arkadaşımıza kastetmiyorum. Hani seviniyorlar ya, yerli ve milli, işte uçuyoruz, kaçıyoruz, İHA yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Kardeşim bunlar yapılmasın diyen yok. Bunlara zaten yapılmasın deyip de bunları ya küçümsemek anlamında değil bu. Bu başka bir şey. Sadece bunlara kanma. Bunlara kanarsan seni başka türlü de kandırırlar, kandırmaya devam ederler diyorum. Videoyu burada noktalıyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ve anımsatıyorum. Büyük bir olasılıkla canlı yayını pazar günü yapacağım ve saat 10'da olacak eğer bir değişiklik olmazsa, eğer işimi halledebilirsem. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.